Evet Sinem. Bu eve, hayatlarımıza öğrettiklerinle de kendi hikayeni paylaşarak da izler bıraktın. Yani saklanan bir çocuğun genç bir kadın olduğunda televizyonda bu evde milyonlara sesini duyurması, bilinir, görülür olması bana çok kıymetli geliyor. Şefkat vermeyi unutma kendine. Annen gibi ve kendin gibi en çok. Bunu da sana vereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel, açık ve kendini gördüğün, kıymetini bildiğin, bedeninin de ruhunun da kıymetini bildiğin günlerin ve bir ömrün olsun. Güzel yaşa, çok yaşa. Tamam.
Hep birlikte inşallah.
Görüşürüz. İyi bak kendine. Biz Sinem'i umutla uğurluyoruz bu evden. İstediği zaman da yanında olacağız. Ama lütfen bütün çocuklarımızın, gençlerimizin daha umutlu olması için psikiyatrik hastalıklarda en ölümcül olanlardan bir tanesi olan anoreksiyayı hepimiz fark edelim. Aynı zamanda bir diğer yeme bozukluğu olan bulimia ile ilgili de bilgi alalım. Çünkü genç kızlarımız, hatta tüm gençlerimiz bazen bu tuzağa düşüyorlar ve duygusal boşluklarını yemeyerek ya da kusarak hayatta tutabileceklerini ya da doldurabileceklerini zannediyorlar. Oysa böyle böyle ölümcül bir hastalıkla baş etmeye çalışıyorlar. Sinem, bize çok şey öğrettin. Geldiğin için teşekkür ederiz.